Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz on altı Haziran iki bin yirmi bir güncelleme notlarına. Ee, bu hafta güncelleme notlarında pek bir şey yok gibi ama sonraki haftaya e, yenilikler falan var. Yamaya başlamadan önce Fallen klanından Tıken hoş geldin. Allah'ım tipe bak ya. Bu nasıl Noel Baba? Ve e, Ditma klanından Kuyu gelmiş. Anurin. İkisine de teşekkür ederim. Birazdan bir iki kişi daha gelir diye tahmin ediyorum. Biz e, güncelleme notlarına başlayalım. Bu hafta güncelleme notları sekiz yüz doksan iki megabayt. Bu kadar ne gelmiş olabilir? Haftaya hazırlık diye tahmin ediyorum. E, etkinlikler var. Etkinlikleri yine yama sonunda okuyacağız. Eklemeler ve düzenlemelerde karakterlere gelen e, düzenlemeler var. Bunları yine her zaman yamanın altında e, linke tıklayıp herkes kendi karakterine bakabilir. Ya da şöyle aşağı doğru yavaşça kaydedip videoyu durdurup kendi karakterinizde buradan okuyabilirsiniz. Zaten çok ufak şeyler gelmiş. Gelelim eşyalara. Heidel Şöleni anısına yanan ayın kuyruğu eşyası yirmi Haziran'dan itibaren tüm maceracılara verilecek. Bu eşya meydan okuma Y üzerinden alınabilir. Eşya ile ayrıntılı bilgilerin on dokuz Haziran iki bin yirmi bir Heidel Şöleni açıklanması planlanıyor. Yani on dokuz Haziran'da öğrenebileceksiniz bu itemin ne işe yaradığını. Bugatti Chiron kıyafetinin açıklaması ve aksesuarın görüntülenmemesi ile ilgili tekrarlayan kısım düzeltilmiş. G'nin keskin çekici eşya açıklamalarındaki kullanabilme tarihi on altı Haziran iki bin yirmi birden yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir olarak değiştirilmiş, elinde olan varsa. Grand Prix'in en iyi jokeyini temsil eden Grand Prix altın, gümüş ve bronz kupa ile takas edebileceğiniz Tayfun Kupa. Ah, pardon, kupa ne ya? Şiddetli rüzgar kupa ve tatlı rüzgar kupa eklenmiş. Kupalar at çiftliğindeki Gula'dan takas edilebilir. Takas esnasında gerekli eşyanın sayısı aşağıdaki gibidir diyor. Tayfun kupa için e, alt, kırk tane altın kupa, şiddetli rüzgar kupa için gümüş kupadan elli x, bronz kupa yüz x'ten tatlı rüzgar kupası elde ediyorsunuz. Her bir kupanın etkisi aşağıdaki gibidir diyor. Kullanım etkisi binek X P'si yüzde yirmi, eğitim X P'si yüzde otuz, eğitim becerisi yirmi beş, şiddetli rüzgar kupa binek X P'si yüzde on, eğitim X P'si yüzde yirmi, eğitim becerisi on beş, tatlı rüzgar kupa binek X P'si yüzde beş, eğitim X P'si yüzde on beş, eğitim becerisi yüzde on alıyorsunuz. Peki bunların bir süresi, dayanıklılığı var mı bilmiyorum.
Yazıları biraz büyütelim. Böyle iyi gibi. Her bir kupa mobilya eşyası kullanımdaki etki süresi on saattir ve dayanıklılığı ondur. Tamam, buraya yazmışlar. on dayanıklılığı varmış. Fakat bu kadar nişan falan veriyor. on değil de ne bileyim otuz falan olsaymış bari. Kupa mobilya eşyalarının etkileri birleşmiş. Zaten etki almakta olduğunuzda başka bir kupa mobilyasının etkisini alırsanız e, alınan etki en son alınan kupa mobilyası etkisiyle güncellenecektir diyor. Kupaların bu şekilde eve koyduğunuzda şöyle bir var. Yani kullanmak için değil de evinize ufak bir masa koyup üçünü de aldıysanız üçünü de yan yana koyabilirsiniz. Şöyle gösteriş olur. N P C arka plan seste N P C sesleri ve ses efektleri gibi oyun içi seslerin aralıklı olarak çıkmama sorunu düzeltilmiş. Görev, bilgi, etkinlik, sevgini lale ile göster görevini alma koşulları değiştirilmiş. Sadece etkinlik süresi boyunca alınabilen görev etkinlik laleden üç veya üzeri sahip olduğunda alınabilecek şekilde değişiklik yapılmış. Bağlantı noktası savaşı, fetih savaşı, bağlantı noktası fetih savaşı ek bina inşası yapılmayan bölgelerde pil tuzağı kullanarak ek bina inşa edilebilmesi sorunu düzeltilmiş. Zehir tuzağı ve klan zehir tuzağı etkisi birikmeden yenilecek şekilde değişiklik yapılmış. Etkisi aşağıdaki gibi değiştirilmiş. Ee, değişim öncesi yirmi saniye boyunca iki saniyede bir yüz zehir hasarı, değişimden sonrası ise yüz zehir hasarı değil de üç yüz elli zehir hasarı olarak değişmiş. Arayüz, İnci dükkanındaki F üç satın alınabilen altın zil dahil tüm altın zil türleri kullanıldığında altın zil kullanan maceracılara teşekkürün ifade edilebildiği beğen özelliği eklenmiş. Ee, bunu yaparken bence e, bu buff'ı basarken gizlenme özelliği de gelmesi lazım. Mesela adamın e, farklı bir klanda savaşı oluyor, bir şey oluyor. Miromok'ta arkadaşlarını kasıyor. Zili bastığı zaman ha, bu adam bir yerde X P kasıyor. Gidip slotunu bozuyorlar. Ee, buna bir gizlenme özelliği gelirse güzel olur bence. Böyle iyice milletin gözüne sokuyorsunuz ya. Ee, kimin bastığı belli olsun diye. Merkez pazarda eşya satışı yapılırken satış bekleme süresi boyunca değerli paket süresinin dolması durumunda uyarı mesajı kutusu görünecek şekilde ekleme yapılmış. Ahır, binek bilgisi ve at pazarında Kraktoron'un tüy etkisi kullanıldığında simge görüntülenecek şekilde düzeltilme yapılmış. Yükleme görüntüsü Heyda şöleni resmi olarak değiştirilmiş. Sistem. Ee, ayarları yedeklerin depolama kapasitesinin sunucuya aşırı depolaması durumu ile ilgili olarak optimizasyon yapılmış. Klan puanının maksimum değeri üzerinde elde edilebilme sorunu düzeltilmiş. Maksimum değer olan iki bin iki e, üzerinde klan puanı elde etmiş olan bazı klanların klan puanı iki bin ikiye ayarlanarak iki bin üç puan ve üzeri ulaşılmayacak şekilde değişiklik yapılmış. Maksimum klan puanına ulaşmadan da tüm klan becerileri öğrenilebilir demiş. İnci dükkanında var. İnci dükkanındaki F üç kıyafet ön izleme yapılırken normal savaş durumunda değiştir ayarları etkinleştirildiğinde siper gerçekte olduğu gibi kapalı görüntülecek şekilde değişiklik yapılmış. Düzeltmeler ve değişiklikler var. Her hafta olduğu gibi isteyen arkadaşlar burayı durdurup kendiniz bakabilirsiniz. Yok kıyafetin orasını düzeltmişler, yok şunu düzeltmişler falan. Buna isterseniz kendiniz e, okuyabilirsiniz. E, hemen videonun alttaki kısmında yama videosu olarak linki bulabilirsiniz. Evet, geçelim etkinliklere. Yeni geri dönen maceracılar için destek on altı Haziran birinci etkinlik on altı Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba'da başlıyor. yirmi beş Ağustos'a kadar devam ediyor. Yeni maceracı olmaya kimler uygun diyor. İkinci şifre oluştuktan sonra otuz gün yedi yüz yirmi saat içinde giriş yapan maceracılar. Giriş ödülleri şu şekilde, şöyle şeylere bir bakalım. yedi günlük kıyafet var. Buğu kuşu var. İşçi sözleşmesi var. Şakatu var. Takros'un ruh taşı var. Değerli ama son etkinliklerde bayağı bir verdi bunlardan. Gel aşağıya. altmış beş istek var. Şakatu var. İkinci etkinlik ise on altı Haziran yirmi beş Ağustos arasında yine yukarıdaki şeylerin aynısı yedi yüz yirmi saat veya otuz gün yapmış kişiler e, Kararo hediye kutusuna birinci günden başlıyor. Geri dönen maceracı seyahat paketinden başlıyor. otuz face bayağı güzel şeyler var. kırk face elli face parıltılı şakatu nişanı var. En sonunda güzel aksesuar kutusu var. E, bu biraz tırt olmuş son güne. Adamlara bir tane daha pet koyabilirdiniz bence. E, geri dönen maceracı seyahat paketinin içerisinden e, böyle şuradan bakabilirsiniz. Face'e kadar var. elli dokuz, altmış, altmış bir. Seviyenizi arttırırsanız alabiliyorsunuz hepsini. Gelelim ikinci etkinliğe. Tıka basa dolu giriş ödülleri. Şöyle bir bakalım. Kendime göre değerli neler var burada. Kaderin tavsiyesi var. elliye kadar gidebilirsiniz. Ee, geç yirmiyi. Şakatu var. on dördüncü gün. Karabüyü kristali kutusu. Ee, on beşinci gün. on beşinci gün bence pazarı kontrol edin. Karabüyü kristali alacak insanlar. Çünkü alıp pazara atabilirler. Ee, malum millet jim bonbon yapacak ya, bayağı lazım oluyor bunlarda. Kristal çıkarma aleti var. otuz face var. Şakatu nişanı var. Karabüyü kristal kutusu var. Tekrardan yirmi dokuzuncu gün. otuzuncu gün güzel aksesuar kutusu iki var. Şuraya üç koysana.
Ee, gelelim. Fugar'ın hediye kutusu var. on altı Haziran yedi Temmuz arasında Y üzerinden giriş yapıp alabiliyorsunuz. Peki bu hediye kutusunun içerisinden ne giriyor? Ee, hediye kutusunun içerisinden yüksek kaliteli iksir kutusu üç x, zamanın sindiği karataş yüz x, tuvala cevheri otuz, arıtılmış sihirli karataş yirmi, iki tane yirmi face tag, bir tane otuz face tag, envanter slotu artı iki, eğitmen flütü yedi günlük alıyorsunuz arkadaşlar. Kış sezonu için geliyor bu da. Kuvvetli Sky Grand Prix Rüzgarı diye bir etkinlik var. on altı Haziran yirmi dokuz Haziran arasında ee, gidin etkinlik boyunca Sky Grand Prix'te yarışın diyor. Ee, bir yarışı bitirerek sıralamaya bağlı olarak Grand Prix kutusu kazanabilir. Etkinlik sırasında bu Grand Prix kutusundan taş kuyruk jokey hatıra parası elde edebilirsiniz diyor. Ee, nasıl giyeceğini şurada anlatıyor. Daha önceden giren arkadaşlar zaten biliyordur. Diğer arkadaşlar da durdurup şuradan nasıl giyileceğini tek tek okuyabilirler. Ne veriyormuş? Yani Türkçe'ye çevirseniz iyi olurdu yani. Yüksek tayfun kutusu e, olarak önceden isimleri bu şekildeymiş. Etkinlik sırasında da Jockey hatıra parası içeriyormuş. Tayfun kutusu, şiddetli rüzgar kutusu, tatlı rüzgar kutusu, esinti olarak değişmiş etkinlik boyunca. Ee, içinden çıkacak şeyler Grand Prix altın kupa, Sky Grand Prix parası yirmi dört x, sertifika bir tane, taş kuyruk jokey hatıra parası bir x. Hepsinden bir x çıkıyor mu? Aynen, hepsinden bir x para çıkıyor arkadaşlar. Burada yerini falan göstermiş. Sonra aşağı gelelim. Ee, N P C Shamhain'den e, her aile bir kez görev yapabiliyormuş bunlar. Etkinlik görevi var. Hatıra parası üç x teslim ediyormuşsunuz buna. Ee, ne veriyormuş? Tamamlama ödülleri. Katkı X P'si iki yüz, taş kuyruklu rüzgar yemeği bir x, vahşi hızlandırma iksiri bir x ve bir tane de seçmeli ödül var. E, atı yükselteceğiniz tarafa e, işte Doom'dur, Dine'dır, Ardonat hangi tarafı yükseltecekseniz e, normal malzemelerin e, iki tanesi burada bir tane ediyor. Yine meyvesi bir tane yüzde bir dolduruyor. Bunlardan bir tanesi de seçebiliyorsunuz. Evet. At yarışı yapan arkadaşlar için güzel bir etkinlik.
Gelelim. Heidel Şöleni'ni izleyin ve ödülleri kazanın. Heidel Şöleni deyince böyle tam beynime sıçrıyor ya. on dokuz Haziran on yedi sıfır sıfır, on dokuz Haziran gece saat on ikiye kadar Heidel Şöleni'ni izlediğinizi gösteren bir ekran görüntüsü alın diyor. Twitch'ten e, bir tanenizi alın. E, atın Discord'da, herkes alsın o görüntüyü atsın. Canlı yayını kaçırırsanız katılmak için iki bin yirmi bir Black Desert Heidel Şöleni videosunu izlerken ekran görüntünüzü de alabilirsiniz. Yani bir görüntü alın, herkes göndersin, hiçbir şey olmaz. Aşağıdaki formatı takip edin ve ekran görüntüsü ve hikayenizi Black Desert web sitesi topluluk ekran görüntüsü klipler formuna tıklayın diyor. Gerekli gönderi formatı, gönderinizin başlığı iki bin yirmi bir Heidel Şöleni ile başlamalıdır diyor. Arkadaş e, bunu yazmaya üşeniyorsanız e, videonun altındaki güncelleme videosuna tıklayın. Oradan etkinliğe gelin. Ha, buradan alın kopyalayın. Gerekli diyor. Ekran görüntünüzün iki bin yirmi bir Black Desert Heidel Şöleni'ni e, izlediğinizi gösterdiğinden emin olun. Etkinlik katılımcılar arasından kazanmak, kazanan olmak için otuz maceracı seçilecek. Peki bunlar ne alacak? Bu aşağıda gördüğünüz kart destesiyle kulaklığı alıyor. Black Desert kulaklık bir X, Black Desert oyun kart seti bir X. Ee, bunlar size gelme süresi yaklaşık bir, e, bir buçuk ay, iki ay falan sürüyor. Çünkü Kore'den geliyor. Gerçek ürünlerin görünümü aşağıdaki Heidel ürünün görselinden farklı olabilir. Yani böyle bir şey beklerken çok değişik bir şey gelebilir. Haberiniz olsun. Ee, ikinci etkinlik ise on dokuz Haziran Cumartesi sıfırdan yirmi üç elli dokuza kadar. Kur'an değil la. Kart destesi bu. Evet, dışı biraz ona benzemiş ama içinde muhtemelen bir dünya Black Desert kart destesi var. Ee, etkinlik ayrıntıları e, evet, Luck Desert'ta giriş yapın. Ee, Luck Desert G M'lere buradan selam olsun. Luck Desert'a giriş yapın ve meydan okuma Y üzerinden ödüllerinizi alın arkadaşlar. altmış dakika, doksan dakika, yüz yirmi dakika boyunca ee, Büyük Garnier havai fişek kutusu, sihirli parşömen otuz x, etkinlik yükseltme yardım seti iki x, bir x alıyorsunuz doksan dakikada, yüz yirmi dakikada da iki bin vefa alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu etkinlikte bu kadar. Geldik inci mağazasına. Mağazasına oyundan bakacağız. Eee, ne yapıyorsunuz? <laughs> Mishima da gelmiş. Mishima sen oyunu bırakmadın mıydı ya? Arkadaşların isimlerini bir okuyalım. Tarikattan Mishima gelmiş. Hoş gelmiş. Teşekkür ederiz. Space Clan'dan Royal Squad gelmiş. Ee, kafası yanıyor arkadaşın. Allah'ım minnak beyaz beyaz. Fallen Clan'dan Tiken tekrardan söyleyelim. Ee, Myrmidons Clan'dan Durdayın gelmiş. Teşekkür ederiz.
Renas Kenta klanından Komochi gelmiş. Komochi? Ha? Oğlum sen nereden buldun benim yayını? Didma Kuvi, sen de hoş geldin kardeşim. Metamorphosis e, klanından Teko gelmiş. Bu arada çok güzel oyun. Yamasını bekliyorum. Çıkarsa oynayacağım. Klanınızın ismi bir tane kitaptan uyarlama. Chosen Army. E, Dunkis Taken gelmiş. Çünkü çok teşekkür ederim arkadaşlar. Baya baya grup olmuşuz ya. Su nedir yani şu arkadaki? Öndekinin çocuğu gibi olmuşuz. <laughs> Şimdi gelelim incilere. Nerede la bu inciler? Burada mıydı? Heh. Heydel Şölen'e premium değerli paket veriyor. dört yüz seksen inci arkadaşlar. Her aile bir defa alabiliyor. yirmi üç Haziran'a kadar alabiliyorsunuz. Gelelim Heydel Şölen'e üstün paket üç bin iki yüz doksan altıdan iki bin yüz kırk iki inciye inmiş. Her aile bir defa alabiliyor. İçinde premium kıyafet kutusu var. dört tane, yirmi tane zanaatkar hafızası, iki yüz kron var. Bir tane elli face tag var. otuz tane de Wax'ın çığlığı var. Demiyorum. Geçelim. Ee, Vahşiye Kerasaur diye bir tane şöyle kıyafet gelmiş premium. Oo, bak silah baya güzel gözüküyor. Bu da yedi yüz yetmiş inci arkadaşlar. Herhangi bir sınırlaması yok. Mer paleti bir gün, mer paleti yüzde on indirim kuponuyla beraber alabiliyorsunuz. Klasik seti de var altı yüz seksene. İsterseniz e, aktarım kullanıyorsanız direkt bunu alabilirsiniz bence. Klasik demiyorum. Geçelim. Vahşi Kerasaur paketi var. Buradan herhangi bir şöyle kostümüyle beraber bin beş yüz kırk inciden bin yüz elli beş inciye inmiş. Her ayla beş defa satın alabiliyor. İçerisinde on tane eşya düşürme, bir tane de Eski Gizli kitabı bir günlük var arkadaşlar. Hemen gelelim. Vahşi Karasaur ve canavar dostları diye şöyle petlerden alabiliyorsunuz. Bir tane mer paleti bir gün yine yüzde on indirim kuponuyla beraber. Ee, bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. bin kırktan yedi yüz seksen inciye inmiş arkadaşlar. Ee, gelelim aşağıya. Heydel Şöleni festival başlasın diye bir tane etkinlik var. yirmi dokuz Haziran'a kadar devam ediyor. altmıştan yirmi dört inciye inmiş. Her ayda bir defa satın alabiliyor. beş sanatkar hafızası, bir tane yirmidir bu kesin. yirmi face tag, beş tane hafıza parası, yirmi kron, bir tane de yüzde on indirim kuponu var. Tüm kategorilerde kullanabilmeniz.
Heidel Şöleni festivale devam paketi var. yüz seksenden elli dörde inmiş. Her ayda bir defa alabiliyor. on tane zanaatkar hafızası, üç tane zanaatkar hafızası, üç tane de ay ışığı parçası, üç Valks var, iki tane de eşya düşürme parçası. Gelelim Heidel Şöleni Premium Festivali. Her ayda üç defa satın alabiliyor. bin yedi yüz kırk yediden sekiz yüz yetmiş üç inciye indirmiş. İçerisinde iki tane etkinlik premium kıyafet kutusu var. yüz krom var. beş tane eşya düşürme var. üç tane de havai fişek mavi, yeşil ve kırmızı var arkadaşlar. Gelelim doksan günlük eski ay paketi var arkadaşlar. Her ayda bir defa alabiliyor. bin seksenden yedi yüz elli altıya inmiş. Bir tane eski ay var. Ee, on beş tane de eşya artış parçameni var. Yanında da şuradan avlanma veya yaşam paketi alabiliyorsunuz. Mühürlü yaşam kitabı veya mühürlü savaş kitabı. Yanında bir tane e, eski ay üst sınıf parçameni var eşya düşürme için. Diğer yaşamda da yaşam X P'nizi arttıracak malzeme var. doksan gün. Güzel bence. Aynı paketin laciverti var. E, doksan günlük Kama Silve yine yukarıda yaşam ve savaşı ile beraber her ayda bir defa alabiliyor. bin seksenden yedi yüz elli altı ince indirilmiş. Heidel Şölen'in peri paketi var. Her ayda üç defa satın alabiliyor. iki yüz kırktan yüz doksan ikiye inmiş. dört tane T Y yuvarı var. Tatlı bal şarabı var. beş tane de peri kanadı var. Yani t-, şuradaki tatlı bal şarabı acayip saçma olmuş. Madem böyle bir, e, Heidel Şöleni'nde etkinlik yapıyorsunuz. Buraya insan, e, karabal, bu premium baldan koyar. Millet rahat eder biraz. Gelelim aşağı. Kutup tilkisi diye şöyle bir tane de, e, etkinlik var. üç yüz yirmi inci yirmi dokuz Haziran'a kadar herhangi bir sınır plan, e, belirtmemişler. Eşya düşürme artışı veriyor ve iki tanesi birleşiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelelim. Değerli paket Top beş değerli paket otuz gün. üç yüz otuzdan iki yüz otuz bire inmiş. Her ayda bir defa alabiliyor. otuz günlük değerli paket alıyorsunuz. yüz otuz birinci. Top beş zanaatkar hafızası yüz x bin seksenden beş yüz kırka her ayda bir defa alabiliyor. yirmi dokuz Haziran'a kadar. Gelelim aşağıya. Binek becerisi değişim kuponu altı x var. Her ayda bir defa alabiliyor. üç yüz altmıştan iki yüz on altıya inmiş. Envanter slotu artı on altı genişletme kuponu var. Her ayda bir defa alabiliyor. yirmi dokuz Haziran'a kadar üç yüz otuzdan yüz altmış beş inciye inmiş. Ee, bunları şimdi almanızı tavsiye etmem. Zaten yeni bir karakter duyacaklar Heidel Şöleni'nde.
Ee, sonraki karakteri geldiği zaman muhtemelen e, yine bu envanter slotları on altıya on altı falan, e, bunlarda bir dünya yine indirim gelecektir. E, şu an bunları görünce alacak arkadaşlar için söylüyorum. Almayın ya. Geldiği zaman alırsınız. Top beş yardımcı bir tür seçme paketi var. Buradan herhangi bir e, şöyle seçip bir tanesini üç yüz yirmiden yüz altmış inceymiş. Her ayda bir defa alabiliyor. Heydel Şöleni Savaşçı Klasik Kıyafet seçim paketi var. altı yüz seksenden üç yüz kırka inmiş. Buradaki bütün sınıfların arkadaş hepsine klasik e, setlerden bir tanesini alıyorsunuz. altı yüz seksenden üç yüz kırka inmiş. Bütün sınıflar için var. Başka bir şey var mı? Başka hiçbir şey yok. Evet. Yaşamdan Zıharat da gelmiş. Perenlik Keltoş da gelmiş. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz ya. Aga be. Buradaki arkadaşlara hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz. Ee, sonraki haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Arkadaş bir tane piyanocumuz yok mu ya? Çalaydı öyle. Öyle bitireydik. Mişima nerede Mişima? Onu yakından bir görmek istiyorum. Ya bu çocuk niye böyle ya? Tip nedir ya Rabbi ya? Bunda event mi var? Buraya mı diyorsun? Ya inciciler düşünsün onu da. Onu da ben mi düşüneyim? Bunlar kendileri baksın. Parası olan baksın oraya. Fakiriz. Evet. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.